Çamaşır makinesi e, deterjan gözü temizliği yaptım. Kurutma makinemin toz filtresini çıkarttım. Şimdi Hakan'a sordum. Buralar hep toz oldu. Bu yıkanıyorsa bunu yıkayacağım. Yıkanmıyorsa nasıl bir çözüme e, ulaştıracağım hiç bilmiyorum. Makineye de nevresimlerimi atmıştım. Şimdi onları temizleyeceğim. İçi falan bayağı toz olmuştu. Onları temizledim. Sadece şu filtresi kaldı. Bu çekmecenin iç tarafı da çok kötüydü. Orayı da böyle bezle aldırdım. Şöyle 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 yapıp. Çok detaylı bir temizlik yapmıyorum bunda. Çünkü gene aynısı oluyor. Harcadığım suya yazık. Şöyle bir dıştan temizlemiş oldum makinamı da. Şimdi nevresimlerimi başlatayım. Sonra şuraları bir süpüreyim. Gördüğünüz gibi burası hep tüy oldu. Çok fena tozlanmış yani. Ben bunu niye bu kadar beklettim bilmiyorum. Üşengeçliğimden herhalde. Neyse onu da temizleyeyim. Buradan artık çıkayım. Sonra e, giyinme odasına <laughs> büyük ihtimal devam edeceğim. Daha işim bitmedi orada.
Şimdi geldim, orayı bıraktım. Nilhan'la kendime şöyle meyve tabağı hazırladım. Şeftalim biraz e, bozulmaya başlamış. Kalanını attım. Şöyle iyilerini ayırdım. Biraz da armut doğradım. Kabuklarını da soydum. Hem Nilhan'a hem de kendime tabak hazırladım. Şimdi Nilhan'la beraber gidip onu yiyeceğiz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bugün gene ev buzhaneydi. Hakan dedim ki artık güvenliği ara bir sor bakalım ne zaman yakacaklarmış. Nilhan'ın burnu tıkandı tıkanacak. Hakan da öyle hissediyormuş. Evde şu an şöyle tek normal görünen benim bu konuda. Hakan da bugün işten gelirken sormuş. Kaloriferleri bugün yakmışlar. Yalnız deneme amaçlı yakmışlar. Çok sıcaklık vermiyor ama ben gene de kazağımı giydim. Bir de duş aldım. Saat sekiz gibi falan. Saat şu an ona geliyor. Hakan dedi ben bir hastaneye gideyim, serum taktırayım. Hava çok soğuk diyor. Ev gerçekten buz gibi. Baya baya üşüdük. Bugün öyle çok ahım şahım işler yapmadım. İşte makinenin filtresini temizledim. Ondan sonra çamaşır makinesinin çekmecesini temizledim. İçini dışını, her yerini. Kurutmaya nevresimleri atmıştım ama kurumamışlar. Kontrol etmemiştim. Gittim şimdi tekrar çalıştırdım. Sonra nevresimlerimi değiştirdim. Biraz önce Hakan'la beraber değiştirdik. Yeni nevresimlerimi de yaydım. Şimdi mutfağa çay içmeye geldim. Çay içeceğim inşallah. Böyle e, bu aralar <laughs> soğuktan dolayı yorganın altından çıkasım yok. İş yapasım da yok o yüzden. Böyle hava güneşliyken azıcık böyle şuradan güneş vuruyor. O vurduğu zaman böyle yapacak işlerimi yapıyorum. Yavaş yavaş güneş gittikçe ben de işlerden elimi eteğimi çekiyorum <laughs> anlayacağınız. Bugün normalde temizlik günümdü ama yapmadım temizlik falan. Sadece oturma odasını süpürdüm. O da Nilhan bisküvi yemişti. Onlar kırıntılanmış. Onun için şöyle bir geçiverdim. Bakalım yarın inşallah temizlik yapacağım. Bugün de böyle kendime ayırdım. İyi de oluyor böyle. Her gün iş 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 nereye kadar. Hakan'a e, kuru fasulye vardı geçen günden kalan. Biz de kendimize Nilhan'la şinitsel yaptık. Onu yedik. Öyle bakalım. <laughs> Bir böyle durum bildirimi yapayım dedim. Yarın nerelerde buluşuruz bilmiyorum. Şimdi çayımı doldurdum. Soğumadan çayımı içeyim. Şu an e, kaloriferler böyle hafif yandı dedim ya. Ilındı herhalde ev. Onun etkisiyle de kaza giydim. Bayağı bir sıcak bastı beni. Arkadaşlar şimdi kurutma makinesini tekrar çalıştırdım demiştim ya. Onu boşalttım. Şu kısım kurumuş. Şu şunun içinden çıktı. Bu bunun içinden çıktı. Kurutma makinesi bana sürpriz yapmış. <laughs> Gördüğünüz gibi ben bunu açamıyorum. Bohçaya çevirmiş. Nasıl olacak bilmiyorum. Neresinden tutulacak? Bakar mısınız? <laughs> Çok güldüm.
Allah Allah. Yani aylardır bu makinede bir şeyler kurutuyorum. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Şimdi bunu açmaya çalışacağım. Açarsam <laughs> size de gösteririm. Hay Allah'ım ya. Bunu açtım ama <laughs> kendimden geçtim. Koptu parmaklarım valla. Ve ben bunları düzgün attım biliyor musunuz? Hani böyle nevresim şey olmasın diye. Bu hale sen nasıl getirdin bunu? Bu büzüşen yerleri de ıslak kalmış tabii ki. Diğer yerleri kuru. Ben bunu kapının üstünü sileyim de oraya atayım bari. Orada havalansın. Tekrar kurutmaya atamayacağım. İkinciye çalıştırdım çünkü. Hala arıyorum içinde olanları. Bakın bakın kızıma bezini nasıl yerleştiriyor. Yerleştir anneciğim. Çok güzel yerleştirmişsin. Aferin kız. Benden iyi yerleştirmişsin. Bu arada yeleği zorla <laughs> soktum sırtına. Aferin sana. Hadi biraz düzenli koy. Mükemmelsin Nilhan. <laughs> Süpersin. Bu arada o da gene dağınık. Şimdi oyuncak toplayacağım. Yani çok fazla dağınık yok. Geri kalan da oturma odasında. Şuraya da şöyle <laughs> yaydım. Şu kapıya yaydım. Ondan sonra yatak odasının kapısına yaydım. Yani serdim bunları da. Nevresimi yeni değiştirmiştim. Ben İlhan gene <laughs> üstüne zıpladı. Şurada da birkaç nemli bir şey var. Onları da böyle attıracağım üstlerine. Çok hafif nemliler. Hemen kurur onlar da. Kuruyanları da ütüleneceklerin yanına koyacağım. Artık ütülenecekleri şu dolabın içine koyuyorum. Ortada durmuyorlar. Şimdi ben onları da halledeyim. Nilhan da ne yapıyor bir ona bakayım. Aa, olmuyor mu? Bak şöyle yaparsan düzgün olur anneciğim. Bak. Şöyle koyarsan düzgünce bakar mısın? Gördün mü? Evet. Sıcak oldu ev. Yanıyor herhalde kalorifer. Çünkü dizlerim <laughs> sıcacık oldu halıya koyunca. Nilhan bugün sıcacık yatacağız. Oley be. Bitmedi mi? Daha çok varmış be.
Anne bak.
Bitti mi? Bakayım içinde başka var mı? Varmış. Bir daha alalım onu da. Bunları da yerleştirmiş oldu kızım bana. Çok teşekkür ederim anneciğim. Hadi o poşettekileri az. Onu çöp poşeti yapalım. Olur mu? Çöp poşeti yapalım. Bak daha düzenli oldu. Bunlar farklıymış. Şunlar daha farklı.
Pasta var.
Şunlar daha farklı. Aa, daha var mıymış? Hadi onları da ver.
Bitti.
Bitti mi bakayım?
Bitti.
Evet bitmiş. Hadi bunu kilere koy. Onu biraz sonra bağlarız. Teşekkür ederim. Ah.
Ay.
Kızım benim.
Aa, ışık kaptı.
Bu arada saçları bugün dördüncüye topluyorum <laughs> hep böyle. Boğuştuğu için. Hadi bakalım götür onu da kilere. Aferin. Bakar mısınız arkadaşlar, yerine asıverdi. <laughs> Canım benim ya. En büyük yardımcım. Küçücüksün ama çok büyük yardımların.
Hadi onu da yerine getir.
Hayır benim.
Senin mi o? Peki tamam. Kaç gündür burayı düzenlemeye çalışıyorum. Burayı düzenlemek derken Nilhan burada oynuyor diyorum ya taşta. Hiç aklıma buraya halı yaymak gelmiyor. Böyle ince bir halım vardı. Tam buraya göre oldu. <laughs> Şimdi Nilhan'a buraya yer yaptım. Nilhan odasını topluyorum bir yandan. Onun yastık kılıfını da yıkamıştım. Onu da yıkayacağım. Kaç gündür yavrum <laughs> yerlerde oynuyordu. Bugün de kaloriferler yandı. Zaten ev yerden ısıtmalı olduğu için yerler sıcak olacak ama gene de taşa oturmasından halıya oturması daha iyidir diye düşünüyorum. Keşke günler önce bulsaydım. Neyse şimdi Nilhan o heyecanla getirdi Barbie evini. Burayı yerleştireceğiz bakalım. Buranın rutini de bitti. Her gece şöyle yatmadan Nilhan havalandırıyorum. Burayı da bitirmiş olduk. Hadi bakalım. Şimdi yatak da hazır. Yatağını da süpürdüm. Yerini de süpürdüm. Nilhan da oyuncaklarını getirecek. Şurada bir adet çarşafımız var. Gece lambasını yaktım. Tamamdır. Yeni bir günden merhaba. <laughs> En sonunda buraya girdim. Dün hiç buraya uğramadım. Yani o gün videoda nasılsa hala burası o şekilde. Hiçbir şey yapmadım. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Şöyle Nilhan'a sıkı bir kahvaltı yaptırdım. Ondan sonra kendim de aynı şekilde günümüz iyi geçsin diye. Saçlar başlar da dağılmış iş <laughs> aman yatarken. Ondan sonra dün kazağımı giymiştim ya, ev o kadar sıcak oldu ki ısınınca onu da çıkarttım. İnce bir body giydim böyle. Kaloriferler yanınca çok mutlu oluyorum. Vallahi kaç gündür yorganın altından çıkmıyorum diyorum ya soğuktan dolayı. Bugün artık soğuk da yok, bahanem de yok. <laughs> O yüzden şurayı bir bitireyim. Zaten ee, çok fazla işim kalmamış. En zor işi bitirdim. Sadece dediğim gibi giyilecekleri bir tarafa, giyilmeyecekleri bir tarafa koyacağım. Bu arada bir makinede çamaşır attım. Beyazları. Onlar da yıkana dursun. Bir de açık renklilerim var az. Onları da yıkayayım. Genellikle Nilhan'ın kıyafetleri var orada. Şimdi ben işlere koyulayım. Dediğim gibi burayı size çekmeyeceğim. Çünkü geçen gün de buradaydım. <laughs> En son artık ne yaptığımı gösteririm size. O zaman ben işlere başlayayım. Bakalım. <laughs> Saat tutacağım. Kaç saatte yapacağım çok merak ediyorum. Orada size bir şey daha anlatayım da öyle kapatayım. Geçen gün Nilhan'a, aman Nilhan'a diyorum, Hakan'a diyorum ya, işte eskinin yırtını pırtını ayır diyorum. Gitmiş en yeni gömleği bulmuş. Şöyle lacivert bir gömleği var. Bunu atalım diyor. Tek bir tane. Dedim ki onu niye atıyoruz? Pardon dedim. O yepyeni niye atıyoruz ki? Ben buna sığmıyorum diyor. İyi dedim o zaman ben hiçbirine sığmıyorum. Hepsini çöpe atalım. Ben sana <laughs> dedim ki diyorum eskini püskünü ayıkla. O da ayıklamadı sağ olsun. Ayıklamayınca da şimdi onlarınkine, onunkine de ben bakacağım. O yüzden bugün biraz işim uzayabilir. Ama dediğim gibi e, en zor kısmı şuraydı. Bunları da astım zaten.
Geri kalanı da hızlı bir şekilde olur. Sadece en kullanışlı hal nasıl olur o önemli benim için. Onun dışındakiler fasofiso. Neyse hadi bakalım. Ben şimdi saate bakıyorum. Kaç saatte bitiriyorum. Artık sizinle orada görüşürüz en son haliyle.
Arkadaşlar ben sonunda burayı bitirdim. Tabii bu arada ben Nilhan'ı uyuttum falan filan, bir sürü iş yaptım. Telefon görüşmeleri yaptım. Anca bu saat oldu. Şu uçuşanlar ne ya? Toz görünmüyor ama toz uçuşuyor. Buranın her tarafını bitirdim. Burayı boy sırasına göre dizdim. İşte şurada ince kazaklarım. Burada biraz daha sivitlerim falan filan. Kazaklar, hırkalar, tonikler, uzun hırkalarım şeklinde gruplandırdım. Hakan'ın kazaklarını hiç ellemedim. Oradan alsın giysin dedim. Sonrasında buraya elbiselerimi işte daha çok böyle cekettir, süslü püslü şeylerimi koydum. Ee, üstte çantalar var, oraya çıkmadım. Ee, burada pantolonlarımı kategoriledim. Açık renkliler, taytlarım koyu renkliler olmak üzere. Burada da evde giydiğim kıyafetler, işte eşofmanlar, üstüme giydiğim body'ler falan filan. Sonra burada kirli sepetlerim var zaten. Buna beyaz atıyorum. Buraya koyuları atıyorum. Buraya da boş olan elbise askılarımı koydum. Daha çünkü yıkanacaklar var. Hakan tarafını çok fazla ellemedim. Sadece oradaki boş askıları alıp şuraya astım. Şurası Hakan'ın işte pantolonları, evde giydiği eşofman ve tişörtleri var. Tişörtlerimi de buraya koydum. Şu kısımda da hurçladığım, giymediğim şeyler var. Sonra şuraya döneyim. Tam e, işi bitiriyordum ki Nilhan uyandı. Bu arada yatağım dağınıktı. Sabahtan toplamıştım daha doğrusu. Sonradan da gittim biraz uzandım Nilhan'ı uyuttuktan sonra. Şurada şu dolaba yerleşecek şeyler var. Şunlar atılacak dediğim gibi ama bezleri kesip taş bezi yapacağım. Ee, bir bu kadar işim <laughs> kaldı. Bunları da canım isterse yaparım. Şimdi kendime bir kahve yapacağım.
üç beş parça bir şey kaldı. Onun dışında burada hiçbir şey yok. Onları da zaten yerine yerleştiririm. Nilhan ağlayarak uyandı. Tam videoyu çekerken gittim onunla ilgilendim. Şimdi de hala mızıl mızıl duruyor. Ben şimdi kahve yaparken yanına da şöyle küçük bir işte gofrettir, şudur budur o gibi bir tabak hazırlayayım. Nilhan'a da büyük ihtimal armut veririm. Ee, bu arada Nilhan'ın kabızlık sebebini de öğrendim. Korkudan yapmıyor. Ne kadar e, böyle kabız yapmayıcı şey verdiysem inadına yapmıyoruz. Yapınca da böyle mızıl mızıl ağlıyor. Zaten ona uyanmış. Daha yeni uyutmuştum. Yani anlayacağınız burası da aklımdan çıkmış oldu. Şimdi e, kurutmada çamaşırlarım var. Bir sepet daha makineye atacağım çamaşırlar var. Bugün çamaşır günü. E, ütülerimi katladım. Dolaba yerleştirdim. Gardırobun içindeler onlar. Bir günde şöyle ütü yaparım. Ütü yaparken de şu kolları kırışık olanlara, bazıları şöyle kırışık kırışık. Onlara da şöyle bir buhar geçerim. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.